Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün tansiyonu çok yüksek bir oturum vardı. AK Parti ve CHP bir kez daha karşı karşıya geldi. CHP'li Ali Mahir Başarır'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik sözleri tartışmanın fitilini ateşledi. Milletvekilleri birbirinin üzerine yürüdü.
Başkomutan olmaz. Niye zorunuza gidiyor?
CHP'li Ali Mahir Başarır'ın bu sözleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tansiyonu yükseltti. Milletvekilleri birbirinin üzerine yürüdü. Genel Kurulda AK Parti'nin Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkındaki kanun teklifinin doğrudan gündeme alınmasına yönelik önergesi görüşülecekti. CHP adına kürsüye çıkan isim Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'dı. CHP'li vekilin Erdoğan'dan başkomutan olmaz sözleri tartışmanın fitilini ateşledi.
İşte. Neyse. Şimdi. Hadi oradan.
Başarır'a AK Parti Rize Milletvekili Osman Aşkın Bak tepki gösterdi.
Ben haddini biliyorum.
Oturumu yöneten Başkan Vekili Süreyya Sadi Bilgiç tansiyonu düşürmeye çalıştı ancak başarılı olamadı.
Sayın milletvekilleri yerinize oturun lütfen. Birleşme 10 dakika ara veriyorum.
Tartışma uzayınca Bilgiç oturuma ara verdi. Verilen arada tansiyonu düşürmeye yetmedi. Milletvekilleri birbirinin üzerine yürüdü. Gerilimin artması üzerine MHP ve İYİ Parti milletvekilleri araya girdi. Tartışma daha da büyümeden sonlandırıldı.